Bize merhaba arkadaşlar.
Yaptım da bizim.
Yaptığımız tüm eşyalar yapıyor oluyor.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar tüm eşyalar yapıyor oluyor.
Evet arkadaşlar. Like atmazsanız sizin
Hadi arkadaşlar videomuza geçelim.
YouTube kanalı, kanalınıza bile girmeyin.
Arkadaşlar biz eşyaları yaptık da çok. Ya ne yapıyorsun kardeşim? Arkadaşlar kardeşim. Like like. Ben de. Allah rızası için bize like atın dedi Yiğit az önce. İsim.
Bak siz bizim de.
Ya sizi ısırırım. Yaparım böyle.
Kardeş adamım çok konuştu. Hadi yine eşya craftlayalım.
Kim meyve ister? Karpuz.
Arkadaşlar teyzemin sesi geldi.
Sesi geldi.
Gel sana O P eşya vereyim. Arkadaşlar buradan bak.
Ben de var.
Ama elimize dokunduğumuz eşyalar oluyor.
Arkadaşlar kapatıp ders çalışın, ders çalışın.
Yeter. Yeter al.
O oldu baltam.
Al. Balta da yapalım.
Hadi gelin meyve yiyelim, beraber yiyelim hadi.
Arkadaşlar teyzem çağırıyor.
Hmm, ne kadar aldım, erik aldım kocaman. Çok tatlı biliyor musun? Şekerli şekerli. Çok güzel.
Arkadaşlar videomuzu kaydı, videomuz bitti.
Aa, siz bunu yere mi attınız?
Hayır. Kardeşim gel sana taş balta vereyim. Kardeşim artık her şeyi yok et.
Benim baltam.
Ağacı altına kıyıyorum. İki daha az önce o kadar kıyıyorum. Şimdi artık kardeşim her şeyi kırabiliriz. Çok güçlü bir şeyimiz var. Allah ekber. Düşünsene evet kazma yapıyorsan ölümsüz olur. O yok ediyoruz her şeyi. Bir dakika lan.
Yalamazsın gelsene.
Arkadaşlar kardeşim bazen diyor ki gece görüş hilesi yapın yaptı diyor. Yapmayı gösterebilirim gece görüş hilesi. Ama yapmak istemiyorum. Siz daha iyi görün diye kullanabilirim, bekleyin. Hmm. Süpernova birliğini kullanıyorum. Oh, Süper Loco.
Bu.
Arkadaşlar büyünün ismi Effect. Oh, yeah. Süpernova bombastic baba. Bu da V C on. Yanlış yazarsanız olmaz arkadaşlar. Sonra olmadı yazmayın. Q Night.
<laughs> Arkadaşlar vizyon. Vizyon yazın lan. Hadi bakayım şimdi buradan seni seçeceğim, kopyalayayım. Ya senin Allah bin türlü.
Baba.
Senin amına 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 ebenin amına. Arkadaşlar nasıl?
Ben ya.
Arkadaşlar komedi yazılmaya devam ediyor.
Okay.
Uy. Arkadaşlar bastım. Ölürsek gidiyor ama.
Arda ögesine doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz saniyeliğine gece görüşü yıldız iki yüz elli beş verildi.
Ya bana kılıçla vurma ama tüm canım gider.
Oyuncu ögesine doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz saniyeliğine gece görüşü yıldız iki yüz elli beş verildi.
Arkadaşlar kardeşim bazen beni çok sinirlendiriyor. Attım videoyu birazdan bir gönderi atacağım. O gönderide de görürsünüz kardeşim. Ve neden sinirlendirdiğini. Ve açıkça göstereceğim ne olduğunu. Sanki benim de.
Oyuncu yüksek bir yerden düştü.
Kolaydı. Öldü.
Mehmet okay.
Arkadaşlar büyülü eşyalardı.
O
Modu göstereceğim. Biraz
Var, kim ister beni?
modu göstermem için yorumlar yazın. Belki istemiyorsunuz göstermemi.
Baba on beş kırk beş, baba kırk beş on bir.
Bir dakika. Video kaç dakika?
Baba on beş kırk beş, baba on beş kırk beş.
Lütfen boyalamayız. Tamam arkadaşlar gidelim. Tavuk! Bekle tavuk, tavuk, bekle tavuk adam. Arkadaşlar tavuk adam bir şey yapmadık. Bakın tavuk adamı sevdik. Sevdik. Şüpheli buyduk doyuyor. Bu nasıl güzel oluyor?
Bu.
Bekle bekle bir şey yapıyorum bakıyorum.
Bak Arda yiyor.
Ben onlardan
Ye onu. Öyle boğazına kalır böyle. Arda'ki karpuz yeri vardı.
Arda bütün eşyalarım tahtada. Arda zamanı da tamam, sandık yapabilirim. Sandık yapalım. Beş tane sandık yapabilirim.
Arkadaşlar kırk tane sandık yapıyor bu.
Dört tane sandık.
Arkadaşlar ilk başta zorladık sandım ama doymuş. Bu büyülü değildi ama elime aldığımda bir anda büyülü oluyordu.
Mehmet okey ben de.
Arkadaşlar kardeşim öylesine çekiyor. Ona video gelmeyecek. Öylesine çekiyor kardeşim değil mi? Değil mi son?
Ya bana geldi.
<laughs> Şaka. Arkadaşlar bakın kardeşinizi ağlatmak işte bu kadar kolaydı. Nasıl ağladı hemen.
Abim de beni dövmeyi bilmiyor.
Ya arkadaşlar istesem şimdi öldüreyim de kıyamıyorum işte. Köyü buldum ben. Biliyorum köyü. Ağacın üstünden gördüm köyü.
Arkadaşlar istersen, istesem ben bunu bayıltayım.
Arkadaşlar mal bu. Bir şey biliyor.
Sensin o.
Arkadaşlar videomuzu sesi arkadaşlar. Nasıl da kandırdım köy var diye yine.
Ayda hep şakacı.
Koyuyor. Yalancı.
Ya arkadaşlar Ayda yalancı. Ben o küfür söylediğinde ben anlıyorum.
Ya senin videonu.
Yok, yok ben söylemiyorum öyle değil.
Arkadaşlar videomu amına koydu oy. Gidiyorum ben buradan. Arkadaşlar tek çeksin bakalım ne yapacak. on beş dakika olduğunu da söylemiyorum. Bye. <laughs> Adam var. Adam var. Bir daha bana laf söyleme yoksa on beş dakika olduğunu söyleme.
Ucunu
Anne kavga etmiyoruz. Şaka yaptım şaka. Arkadaşlar bakın creeper'ı patlattım. Creeper'ı yaktım ama.
Creeper'dan mı yapıyorum?
Arkadaşlar benim şeyi aytanmayın. Arkadaşlar şimdi iskeleti yakacağız.
Oyuncu, zombi tarafından katledildi.
Anne ben de yapıyorum.
Bana ne yıldız ol. Ya yıldız olursa sadece ışınlanma komutlarım oluyor bekle. Açayım. Açayım seni kral olmayı. Arkadaşlar kardeşim bir şey açacağım ben. Hızlı açayım yoksa hızlı sokaklar. Biz sadece hızlı iskeletleyenler. Hızlı iskeletler. Biz sadece hızlı iskeletleyenler. Öyle olacak.
Oyuncu boğuldu.
Oyuncu operatör oldu. Arkadaşlar benim üstümde de arkadaşlar bir tane peç bize vuruyor peç. Seni peç lan. Arkadaşlar üç tane pişmiş etimiz var. Et. Et demek. Arkadaşlar şimdi dünyanın en
Güneş yap.
gücümüz var zaten. Ve ben bir yere saklandım.
Oyuncu, zombi tarafından katledildi.
Köy müsün lan sen oyunda? Arkadaşlar üstümüzü kapattık şimdi.
Ya
Saati yirmi beş bin olarak ayarla. Oyuncu.
Zombi seni çünkü burada ya, yemek var. Arkadaşlar dünyanın en aşağısına inen kazanıyor. Yüklemeyeceğim. Çünkü kardeşim dünyanın en yukarısında kaldı. Kardeşim sen dünyanın en yukarısındasın.
Yok.
Allah. Arkadaşlar çok hızlıyım, duydum. Arkadaşlar az önce burayı geçtik.
Yani bu bir şaka mı?
Hayır, hayır şaka. E şaka kay.
Yanına ışınlandı.
Bana hiçbir şey yokmuş. Arkadaşlar keşke demir çıksa bir maya da çıksa. Aa maya çıktı, on tane elmas çıktı. He keşke olsa. Keşke olsa arkadaşlar.
Gece görüşü var bana.
Gece güç mal. yedi yüz kere ölürse sen kendi ölümsüz sen tabii oluyor. Arkadaşlar bunu gece göç vermeyeceğim.
Varmazsam haritada çıkayım.
Arda ögesine doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz saniyeliğine gece görüşü yıldız iki yüz
Yine gördüm. Yani aşağısındayım şu an çok.
Ben de ayarlar.
elli beş verildi.
Ya gece görüşü var.
Oyuncu ögesine doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz saniyeliğine gece görüşü yıldız iki yüz elli beş verildi.
Vay. Kör müsün, görmüyor musun? Ben de bir görmüyorum. Arkadaşlar bakın buraya bir yol yaptık ya. İyi ki işte. Bekledik sabahı.
Yanına ışınlandıysana.
Maya yok biz ne yaşıyoruz?
E yanına ışınlandı işte.
Arkadaşlar. Işındaki oyuncuya.
Ay, ay orada kalayım.
Oyuncu konumuna ışınlandınız. Arda, oyuncu konumuna ışınlandı.
Tam yeni yapacağız.
Ben yaptım yaptım ben de duydum. Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun? Ev mi yapacağız buraya? Buraya ev mi yapacağız?
Ben yeni altın görme hilesi kullanıyorum. Peki katman kayası geldik ya bize. Fokus fokus. Şurada kolokası komuta yazacağım gizli ekleme. Şaka.
Orada oyunun en aşağısına götürmemiş burada.
Hızlı sokaklar. Bizi sadece hızlayanlar.
Bizi sadece hırsızlar anlamaz.
Hadi anlamasın bakayım ne olacak.
Sen öyle.
Beni en yukarı çıkar.
Bekle.
Dayanmazsan sana bir tane vurucu çıkartayım.
doksan nokta beş on nokta sıfır sıfır, elli nokta beş sıfır konumuna ışınlandınız.
Lan neye geldik? Ya <laughs> öldük. Hayatım ne kıymadım mal.
Arda, oyuncu, doksan nokta beş sıfır, on nokta sıfır sıfır, elli nokta beş sıfır konumuna ışınlandı.
Niye ölüyorsun beni bize önüm mal mısın? Uyuz. Uyuz bu ya. Arkadaşlar gördünüz mü? Bu, bu yüzden sinirleniyorum.
Arda ögesine doksan
Bam bam bam.
Arkadaşlar.
dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz saniyeliğine gece görüşü yıldız iki yüz elli beş verildi.
Yes! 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 on beş dakika oluyor. Ya on beş dakika üç dakika kalmış diyorum neden?
Oyuncu ögesine doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz saniyeliğine gece görüşü yıldız iki yüz elli beş verildi.
Pek sonra anlamayacaksın. Benim onu... Patlatayım. Hadi şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar bu kayboldu. Şimdi uçma odaya girip her şeye bakacağız. Aman. Aman. Hadi her şeyine bakabilirsin artık. Lan bir dakika. Şimdi ben şimdi oyunun güçlü eşyalarını yapıyorum.
Onun en altında. Kıyma, kıymamı kapatmışsın.
Elini el. Vallahi billahi yemin ediyorum ki kapatamam. Bir yere kıyma açarsana nasıl, nasıl oluyor? Ya tam kıyıyorum.
Tamam, şimdi onun en güçlü şeylerini alıp çalış.
Git bu şeyleri seç. Direkt bu şeyleri seç. Zaten oyun sonra büyüleyecek. Eline aldığı şey büyüleniyor. Dur bir dakika. Çakmak büyülenir mi? Aynen. Dünyanın gücü şu an mızrağını verdi bana. Yiğit en güçlü şeyleri seç, savaşıyoruz. Arkadaşlar seçtik, birazdan savaş başlayacak. Arkadaşlar bunu kaç büyüye basabiliriz bakın. Bakın uçuş kırmızı kurtarma ne?
Hadi hayatta kalma diyelim.
Bekle, elit ya da aldım ben kendime.
Ben de olacağım.
Arkadaşlar zor durumda kalırsam da bir anda üstüme elbisemi giyeceğim. Nasıl? Arkadaşlar topuz ve rüzgar sallayı salacağım.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar.